Kars'tan size gafil gonah geliyor. Kars mutfağından gafil gonah. iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, iki çay kaşığı zerdeçal, üç tatlı kaşığı yedi çeşit baharat, bir çay bardağı bal. Hadi başlayalım.
Ben un alacağım şimdi.
Un. Işık.
Kaşıkla alacağım Nursel.
Işık mı istiyorsunuz?
Hiç bardağı böyle dursun.
Ha, kaşıkla.
Ha, tabii.
Tamam.
Önce yağını, önce ocağı bir yakalım. Ocağımızı açalım.
Kendin mi yapıyorsun yağını?
Evet.
Rengi, görüntüsü.
Kokusu.
Şöyle kokladığınızda hakikaten kaliteli ürün belli oluyor. Bu muhteşem bir ürün. Belli yani.
Bizim vazgeçilmezimiz.
Evet.
Bir de e, Nursel'cim şöyle bir şey var. Yani e, insanların yemek kültürü de e, iklime göre gelişmiş aslında. Kars'ta yaşayıp eksi kırkları gören insan e, sebzeyle, sıvı yağla ayakta durma şansı yok. Haklı olarak bizler kalorili beslenmek zorundayız.
Evet.
Şöyle dolu dolu bir yemek e, tahta kaşıkla bir şey yağ koyuyorum.
Hı hı. Çok enteresan. Bak burada eksi yirmi olsa belki biz donarız. Orada öyle olmadı.
Büyük şehir tabii, metropolde şey bir değil.
Niye orada o kadar <laughs> olmadım?
Coğrafyası öyle, değişme şansın yok. Burada bir gün kar yağıyor, izliyoruz sizleri haberlerden. <laughs> Belediyeler e, alarma geçiyor, işte e, trafik duruyor. Yoğun bir şehirde yaşamanın e, zorluğu tabii ki mutlak farklıdır. Ama e, ben buradan şunu da söylemek istiyorum. Biz orada yaşayan insanlar gerçekten çok zor.
Hı hı.
Kaşıkla alacağım Nursel'cim, öyle şaşırırım ben şey.
Hı. Orada yaşayan insanlar ne? Sözünü kes.
Sa- orada yaşayan insanlar e, unutulmuş gibi kırgınız biz. O kadar sekiz ay kışı olan bir şehirde hakikaten hiçbir yaptırımı yok.
Hı.
Bize gelen doktor durmak istemiyor, öğretmen durmak istemiyor. Çünkü çok zor. Orada yaşayan insanlara hakikaten e, devletin desteği şart. Ben bir de sıcak su ay- ayarlayayım bu arada.
Sen ne yapıyorsun? Bir böyle bir...
Gözüme bir gözüme biraz az geldi.
<laughs>
Deplasmanda o kadar başarılı olunmuyor evdeki kadar.
Ha, çok ilginç bir duygu bu.
<laughs> Kıvamı yakalamaya çalışıyorum.
Tamam, ben şimdi
Şöyle bir helva kokusu hissedeceksin şimdi.
bir kaşık, bir tahta kaşığı sade yağ ya da tereyağı kullanabilirsiniz.
Şimdi bu hale gelince
Ne kadar un koydun?
şununla bir dolu.
Eriyen sade yağın içine yine aynı tahta kaşıkla bir tahta kaşık un koyduk, kavurduk.
Sarı yağ. Kıvam şöyle olacak işte.
E, suyun ölçüsünü vermeli miyiz yoksa?
Tabii iki bardak kadar. Zaten şimdi yavaş yavaş koymamın amacı o. Önemli olan suyun miktarı değil de şunun bu hale gelmesi.
Anne, ne yapıyorsun?
Kuzum, sen çok seviyorsun ya, şimdi gafil gonah tatlısı yapıyorum.
İyi, sen ne yapıyorsun? Seviyor musun? E hani bunun tatlısı nerede?
Benim kızım çok sever.
O sonra koyulacak.
Ne? Şey, şerbet mi yapacaksın?
Yok, şekeri hayatımızdan çıkaralım. Uzun yıllardır aslında şekeri çıkarmak lazımmış ama biz genelde bal üreten bir şehir olunca balı tercih ediyoruz.
Hı.
Bu tatlıda bal koyacağım ben buna.
Bal mı koyacaksın üstüne? Kız bunun üç kişilik saçı var.
Ama her
Evet.
Muhteşem. Vay çok güzel bir kız ya gerçekten.
Ama annesinin saçları daha güzeldi. Kızımız da annesine benzemiş. Hatta biraz...
Ya bu kadar eşine aşık bir adam olur mu ya?
<laughs>
Sürekli Dilek Hanım'ı koyuyor böyle hemen. Güzel miydi Dilek abla da?
Tabii zaten zaten hala çok güzel.
Hala güzel de. Saçları böyle miydi daha gençken?
Hayır, o zaman seksen beş santim falandı.
seksen beş santim bayağı.
Düpdüz. Evet.
bu gürlükte seksen beş santim saçlarım vardı.
Basenlerden aşağı.
Bunun saçı.
Hatta ben şiir yazdım Nursel Hanım'la.
<laughs>
Ciddi diyorum.
Hatırlıyor musun?
Bir dörtlük okuyayım isterseniz.
Hadi oku lütfen.
<laughs>
Sen de gel. Bir şey olur mu?
Yok.
Ay kara kaş, ay kara göz, uzun saçlı kız. Naçar kaldım.
İnsaf eyle dile.
İnsaf eyle dileğim, böyle dileğimle biten. Ama dilek hem adını hem benim arzumu içeren böyle iki anlamda kullanmıştım.
Sen unutmuşsun, o seni tamamlıyor.
E, tabii şimdi heyecan var.
Vay, senin de hoşuna gitmiş vallahi.
İlk günler aklıma geldi.
<laughs> Dilek ablam,
<laughs>
Canım.
gerçekten ben basit dedim de bu kadar da basit beklemiyordum. Yağda unu kavurdun, sade yağda.
Safran, sarı kök koydum.
Ne kadar sarı kök koydun onu kaçırdım. Bir çay kaşığı mı?
Bir, bir çay kaşığı
Çünkü çok kuvvetli bir renk. Ee, şöyle bir sunum kabında sunacağız. Ee, biraz serinledikten sonra mı içine alacağız?
çıkacak kadar. Krep haline gelinceye kadar bu ocakta kalacak.
Aa, güzel mi tadı?
Çok güzel.
Merak ettim ya, vallahi çok merak ettim.
Çok güzel, tavsiye ederim yani.
E süper.
Yani bir de şöyle bir karışımımız var. Marifet yediren bu zaten. Yedi çeşit baharat var. Kokla bunu. Tarçın var.
Kar, e, karanfil kokusu alıyorum.
Yok. Tarçın var, zencefil var, bulumcan var, hel var, karabiber var.
Hel mi? Hel?
Hel kakule diyorsunuz siz.
Ha ha.
Nabat şekeri var, safran var. Unuttuğum bir şey de yok herhalde.
Bu şimdi krep gibi çıkana kadar ocakta kalacak, öyle mi?
Evet.
Evet, çıkmaya başladı bile. Aa, çok tatlı oluyor. Bu sıcak mı yenir, soğuk mu yenir?
Sıcak.
Hmm.
Piştiğini anlamak için şöyle. Bakın krep gibi olacak.
Hakikaten krep gibi oldu.
Pişti.
Tadını en merak ettiğim tatlılardan oldu. Gerçekten söylediğin kadar da pratik. Şimdi hemen mi ballıyorsun?
Hemen. Yani arzuya göre o anda evinizde ne var? İsterseniz pudra şekeri dökün, isterseniz bal dökün, pekmez dökün. Ama ben bal üreten bir şehirde yaşadığım için bal dökmeyi tercih ediyorum. Şekeri hayatımızdan çıkardık. Marifet bunda. Çünkü altında ne tuz var ne şeker var.
Yedi çeşit baharatın karışımı. Ah gafil gonuk.
Sıcak sıcak hemen servis yapılır.
<laughs>
Gafil gonah tatlısı.